'Cause I'm never gonna come back. Come back.
Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ta Survival Games arkadaşlar, yanımda kimse yok. Survival Games 85 Minecraft adlı haritadayız arkadaşlar. Solo H'deyiz. Disguise sanırım, ayrıca Onur abinin skinindeyim, gördüğünüz gibi skin'i onun yani, benim değil. Ama aynısı zaten, bir tek kafa değişik, Noel Baba kostümü falan aynısı yani, sıkıntı etmenize gerek yok. Çünkü neden derseniz kendi hesabıma giremedim, bilmem ne Minecraft.net hatası falan aldım. Taş kılıç çok güzel. Şunu bir vuruşluk canı var. Tamam. Zırh çıktı abi, şunu da alırsak çok güzel olacak. Bir şey çıkmadı ondan ama. Şöyle tamam. 185 Minecraft arkadaşlar, çok önemli konular konuşacağız. Şimdi like atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi şu madene inelim abicim. Adam gitti sanırım bizden önce ya. Bakacağız ama. Aynen gitmemiş sanırım. Envanter düzeni yapmıyorum çünkü şu an aceleye geliyor arkadaşlar her şey. Direkt epiklere koşmayı istiyorum. Şunu bir yiyelim biz, çorbayı yemeden artık <laughs> aceleden. Tamam. Şimdi şunu al. Şöyle koy, şöyle koy, şöyle al. Şunu at. Şunu koy. Şunu da koy, şunu da at hadi. Çünkü burada abi can kalmadı lan. Adam gelirse sıçar ağzıma. Sıç. Çok iyi bak. Ah. Hah. Bug olmuş herhalde. Şunu da şöyle bir zırhımızı giyelim. Şunu da alalım envanterimize. 2 de tamam. Şunu kapatalım da. Açtık yine. Neyse abi. Alalım da şunları bir iki tane daha. 3 tane daha epic var. Güzel. O kask da fark etmiyor zaten. Şuradan bir tane daha gidelim hemen. Özlemişim lan Survival Games'i. Vallahi billahi. Arkadaşlar bugün videoyu taze taze izleyeceksiniz. Yani sabahın köründe çekiyorum çünkü okula gideceğim. Sizin için videom yoktu. Bugün bir çekim dedim. Yani like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz cidden. Yani cidden. Cidden. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Şunu da yak. Al. 3. Tamam. Şimdi buradaki chestleri aldık da zırhımız çok kötü abi. 5 tane 4 tane ne epik açtık. Zırhımız gerçekten berbat yani. Berbat ötesi bir şey. Tirvanları açmayacağım hiç çünkü onlardan taş kılıç falan çıkabilir. Lan. Abi. Evet işte bu bebeğim. İşte bu. Sen kime arkacılık yapıyorsun? Ha? Sen kime arkacılık yapıyorsun? Şöyle.
Hadi şunu da giyelim. Çok güzel abi. Şuraya geçelim de şunları bir yakalım. Şöyle. Şunu da şunu yakmayalım. Yemekleri koyalım. Bu buraya, altını da sağ yukarı. Çok güzel abi. <clears throat> O adamı kesmemiz iyi oldu. Durumumuz gerçekten şu an setiz neredeyse. Gövdelimiz yok bir tek. Kaskımız zaten önemli değil. Aslında önemli gibi bir şey. Şu chest açmış çaktık en son. Evet. Almayalım çünkü yemek gerçekten var yani. Yarım kalpte mi ne kesik adam, çok iyi oldu. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bakın şu an buraya kadar izliyorsanız beni sevdiğinizin göstergesidir veya benim videolarımdan hoşlandığınızın göstergesidir. Hatta ben şu an buraya kadar izleyenlere bunu duyduktan sonra tahmin edebiliyorum yani yüz ifadelerini falan. Mesela ben şu an sizi izliyorum gibi bir şey tahmin edebiliyorsunuz ama testi gördüm arkadaşlar, yani hemen laf atmayın. O yüzden şu an bu dakikada like atarsanız beni, bakın beni, yani bilmiyorum, bu arada like'lar da çok düşük, 3000 like falan geliyor yani. 180 bin aboneyiz, 5000 gelmedi hiç son bir ayda. Sen ne yapıyorsun hocam? Hocam. Abi sen böyle kaçacaksan yani ne gereği var şimdi yani, ne gereği? Ya canım full, benim de canım full. Ne kaçıyorsun hocam ya? Evet, evet adamsın. Canım niye gitmedi la benim? Oku harcama da oklar benim olacak. Harcamasaydın keşke, neyse. Golden Apple varmış. Çakma alalım. Şunu şöyle. Şunu at abicim. 3 diamond'ımız var. Hemen şuradaki crafting'e gideceğim de olta çıkmadı herhalde. Çıktı da attık mı bilmiyorum da neyse. Kaç kişi kalmış bakalım, saat kaç? In game 4 kişi kalmış arkadaşlar. Şunu kapatalım arkadan. Ve 5. dakikadayız. Umarım video çıkar lütfen yani. Çok istiyorum çünkü videom yok bugüne. Arkadaşlar yılbaşı konsepti yapıyoruz. Daha ne yapalım sizce? Crazy Craft'ta falan kapalı mı orası? Ha yok. Crazy Craft'ta falan ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani yılbaşı ile alakalı bir şeyler. Sizce daha ne ekleyelim yazarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz yani. Birazcık da ok mu yapsak ya? Ya şöyle hadi oku da yapalım ya. Yani ne yapalım daha yılbaşı ile alakalı? Mesela bazen diyecek ki Müslümanlar kutlamıyor falan diyecek. Müslümanlar arkadaşlar yılbaşını kutlamıyor ama ondan geriye sayımı kutluyor tabii ki. Çünkü yeni yıla giriyoruz abi. Her yıl yani bir kere mi, kaç kere biz 2015'teyiz değil mi? Bir kere mi 2016'ya gireceğiz yani? Hayır, 3 kere mi 2016'ya gireceğiz? Çok değişik abi. Yok Hristiyanların bayramı falan diye. Biz sadece yılbaşına girdiğimiz yani yeni yılı kutluyoruz. Noel'i kutlamıyoruz yani. Noel Baba kostüm var ama yani o yılbaşının şeyi olduğu için, göstergesi olduğu için bu kostüm var. Tabii ki de Noel Baba kralsın, reisin, seni çok seviyoruz falan demiyoruz arkadaşlar. 3 kişi kaldı bu arada. Öyle düşünmenizi asla istemeyiz. Şuradaki... Oha!
Bura niye boştu? Oo. Şimdi Allah. Şimdi. Şunu giy, sen tazesin, sen de tazesin. Şimdi arkadaşlar adam bulmamız. Aa, F3 10. F3 10 ne? Evet, deathmatch mi başlıyor? Evet, deathmatch başlıyor. 1v1. Cidden arkadaşlar çok kısa oldu. Özür dilerim ama cidden bugüne video yetişmem lazım. Eskiler gibi hemen aceleden video çekmeye çalışıyoruz. Çok zevkli. Survival Games'in devamı için lütfen ama lütfen. Bakın lütfen diyorum. Like atmayı unutmayın. Eğer bu video bir günde 20 bin izlenmezse zaten yemin ederim bir daha çekmeyeceğim yani. Yemin etmeyeyim de bu video 15 binden falan kalırsa bir daha çekmem yani, 20 bin izlenmesi lazım. Yarın da arkadaşlar çok güzel bölüm gelecek. Bunun telafisi yarın Crazy Craft'ta gereksiz modlarla Survival atacağım. Lütfen bana yorumda küfür edenlere karşı onlara güzel anlayışla karşılarsanız. Mesela ben Allah yemin ederim Kur'an çarpsın ki gözümden kaçmazsa eğer tüm yorumları okuyorum arkadaşlar. Okuyorum yani cidden ama cevap veremiyorum. Yemin ederim cevap vermemek öyle bir içime koyuyor. Çünkü o kadar güzel yorumlar geliyor ki. Emre canımız mesela şöyle diyor. Emrecan ya benim adım. Emre canımız diyorlar mesela. Vallahi çok hoşuma gidiyor. Hepiniz adamın löpçüsünüz. Şunları koyalım. Şöyle koy. Oltamız yok ama ya. Alamazsak cidden 31 okumuz var abi. Alamazsak cidden üzülürüm. Oh be, kursa hemen gideceğim. Okulda içim rahat olacak ya. Hemen şunu öldürme. Bilgisayar açık kalacak. Aa, burada mısın? Tamam. Sana oktan fetiş yapalım. Golden Apple ha. Biz de yeriz. Oltana. Diamond kılıç ha. Abi dur lan, saçım kaşındı. Bir dakika. Ha. Ha tamam, şimdi ya fetiş zamanı bebeğim. Bunu yapmak zorundayız. Çünkü bu bir gelenek. Katnissçi Emrecan, Kotanyusçu. Hop. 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 Paslanmamışız be. Vallahi paslanmamışız. Çok mutlu oldum bu adam aldığım için ha. 5 Golden Apple falan. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada Onur abinin skinindeyim. Hemen bir lobiye gidince göstereyim size şey hesabındayım. Bakın Noel Baba kostüm böyle. Benim skinim de aynısı bunun gibi. Gözleri benim fakat öyle işte. Thumbnail'leri falan kendim yapıyorum. Rigleri sadece tasarımcılar atıyor arkadaşlar. Kanalda CSGO çektim falan. Ne çekmemi istiyorsunuz başka? Onu yazarsanız sevinirim. Uçamıyor ya, yazık. <laughs> Şaka şaka. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. 10 dakika yapmak için kendimi tabii ki parçalamayacağım. Bay bay.